Merhabalar arkadaşlar. Bugün Corona SDK Business Application eğitim setimize başlıyoruz. İlk videomuzu çekiyoruz şu an. Peki bu sette ne olacak? Corona SDK ile Business Application yapma üzerine deneyimlerimizi paylaşacağız. Business Application'dan kasıt normal bildiğiniz mobil uygulama. Yani işte Instagram gibi, Facebook gibi, YouTube gibi mobil uygulamalar, application'lar yapmayı göstereceğiz. Öncelikle Corona SDK nedir? Onunla başlayalım. Corona SDK bir cross platform mobil uygulama geliştirme aracıdır. Yani cross platform mobil uygulama geliştirme aracı ne demek? Tek bir kodlama ile var olan bütün ya da birden fazla işletim sistemine uygulama geliştirmek demek. Yani siz Corona SDK ile yaptığınız kod aynı zamanda iOS, Android ve Windows Phone 8 cihazlar için de uyumlu halde size otomatik olarak geliyor. Aynı zamanda Android TV, LG Smart TV hepsine destek veriyor. Şimdi nereden indirebilirsiniz, nasıl yapabilirsiniz onu gösterelim. Öncelikle coronalabs.com'a girdiğinizde ya da Google'a direkt olarak Corona SDK yazarsanız ya da SDK, şurada ikinci linkte coronalabs.com'dan girdiğinizde zaten bu site açılacak. Buradan download'a basarsanız sizi login'e yönlendirecek yüksek ihtimalle. Hemen bakalım. Ben zaten login olmuşum herhalde diye düşünüyorum ama evet, ben zaten login olmuş olduğum için bana login sormadı. Ancak işte login sayfasına yönlendirecek sizi. Oradan register olup yani üye kaydınızı gerçekleştirip sonra giriş yapıp tekrar download sayfasına gelip buradan macOS X ya da Microsoft Windows sürümleri için indirmelerinizi yapabilirsiniz. Şimdi burada bir şöyle bir durum var. Şu alanda görünen kısım Corona SDK'in, yani Corona SDK'nın en stabil sürümünün bulunduğu yer. Ancak aşağı bakarsanız Daily Builds başlığı altında burada her gün neredeyse, hatta bazı günlerde birden fazla versiyon yayınlıyor Corona SDK. Sadece stabillik açısından belki sıkıntılar yaratabilir diye burayı böyle bir stabil versiyon koyma gereği duymuşlar.
Ben hep en son sürümü kullanıyorum ama bir sıkıntı yaşamadım. Buradan indiriyorum. Burada MSI yazanlar Windows için, DMG yani Damage yazanlar macOS için. Şimdi indirdik diyelim. Corona SDK'yi kurulumumuzu da gerçekleştirdik. Basınca karşımıza ne gelecek? Corona SDK'yi ben açtım. Ben zaten kuruluydu. O işlemleri yani kurulumu vesaire yaparsınız diye hiç gösterme gereği bile duymuyorum. Açtığınızda ilk olarak size bir login soracak. Ben yine login olduğum için bana sormadı. O Corona SDK'yi indirmek için zaten üye olmuştunuz. O üyeliğinizle oradan giriş işlemlerinizi tamamladıktan sonra bu ekranı göreceksiniz. Peki nedir bu ekran? İşte Corona SDK'nin bizi karşılama ekranı. Burada işte yeni proje oluştur, dokümanlar, işte örnekler, forum, işte öğrenmek için bazı dokümanlar yine tarzında şeyler var, yönlendirmeler var. Samples'a basarsanız burada size böyle bir pencere açılır. Burada Corona SDK için bir ton example, nasıl diyelim, örnek uygulama var. Buradan bakabilirsiniz bazı şeylere. Bunların hepsinin kodları da zaten açık olarak Corona SDK'nin içinde duruyor. Onlara da erişebiliyorsunuz. Sonradan gösteririm. Biz New Project diyelim. New Project dediğimizde burada 5 adet seçenek sunuyor. Blank boş demek. Tab bar application yani sekmeli, sekmeler bulunan bir application demek. İşte physics based game, oyun vesaire vesaire. Ben hep blank kullanma taraftarıyım. Bunlar bize hazır bazı şeyler veriyor. Hani uğraşmayalım vesaire diye. Ama ben blank taraftarıyım. Yani multi-scene application da var ancak ona sonradan bakacağız. Onu da kullanıyoruz. Şimdi böyle bir şey yapalım. Corona Projects'in içine yapacakmış. Yapsın. Test Project diyelim adına da. Burada uygulamanın dik mi olacağını yoksa yatay mı olacağını belirtiyoruz. Burası çok önemli değil. Evet. OK dediğimizde bize böyle bir simülatör açıyor. Yanında da klasörü açıyor. Bu ikonlar bütün işletim sistemleri için teker teker oluşturulup veriliyor size. Bu boyutlarda bunların yerine ikonlarınızı yerleştirirseniz uygulamanızı attığınızda sizin kendi ikonunuz görünür. Aksi takdirde böyle ikon yazısı görünür telefonlarda. Şimdi burada başlıca şeyler var. Config Lua. Öncelikle Lua dilini kullanarak yazıyoruz. Corona SDK çok güzel bir dildir. Çok sade, tatlı bir dildir. Seversiniz.
Ben dil eğitimini çok fazla vermeyeceğim size. Yani öğrenirken, pratik yaparken zaten öğrenirsiniz diye düşünüyorum. Bir karmaşık yapısı zaten pek yok. Main.lua kodlarımızın yazıldığı yer. Tabii ki birden fazla kod sayfasında çalışabiliyoruz ancak hani uygulama ilk açıldığında main.lua çalışır. Main.lua dosyası çalışır. O aklınızda bulunsun. Şimdilik biz direkt bodoslama bunun içine yazacağız kodları. Config var. Config'de bazı ayarlar yapılıyor. Burada build settings var. Burada işte permission'lar verilebiliyor işte. İkonlar belirlenebiliyor. Bazı ayarlar yapılabiliyor vesaire vesaire. Burada işte uygulamanın yatay mı olacak, dikey mi olacak, o tarz şeyler karar verilebiliyor. Bunları kapatalım. Başka aktaracak bir şey yok herhalde. Bu Corona'nın kendi simülatörü var burada bir tane. Bu simülatör bize bayağı kolaylık sağlıyor. Burada main.lua'ya yazdığımız her şey burada görünüyor. Şimdi ben size bir örnek olması açısından bir tane rectangle çizeyim. Adını rectangle koydum. Lokal, her değişkenin başına lokal yazmak zorundayız. Yazmazsak çok büyük problem. Eğer yazmazsak global bir değişken oluyor. Ve bu ciddi oranda performans düşüşü getiriyor beraberinde. O yüzden her değişkenin önüne lokal yazma zorunluluğumuz var diyebiliriz şimdilik. Aklınızda öyle bulunsun. Sublime Text kullanıyorum. Sublime Text için bir Corona editör eklentisi var. Onu da göstereceğim. Bu videoda olmasa diğer videoda. Şimdi buradan display.new rect diyorum. Buradan bastım, zaten otomatik olarak tamamlıyor. Parent yok. X'i 0 olsun, Y'si 0 olsun. Width'i 100 olsun. Height'ı 100 olsun. Şimdi gördüğünüz gibi tabi bu %100 değil. Şimdi Corona'da şöyle bir durum var. Anchor dediğimiz mevzular var. Şimdi anchor nedir? Onu ayrı bir videoda ciddi biçimde anlatacağım. Ancak şimdilik şöyle bir ben durumu toparlamak açısından şunu yapayım. Tamamdır. Şimdi şu x'ti, şu y'ydi. Bildiğiniz üzere x ekseni yatay, y ekseni dikey. X eksenine şöyle 10 verirsek, yani sol taraftan gördüğünüz gibi 10 piksel sağa kaydı. İşte Buradan 10 versek buradan da yukarıdan 10 piksel kaydı. Şimdi böyle bir sıkıntı var. X okey, tamam, X 0 yapınca buraya yapışıyor ancak Y 0 iken burada, hani şurada falan olması lazım. Bu barın hemen altında olması lazım. O bizim şu config lua için bir dosya var. Ben o dosyayı paylaşacağım. O dosyayla o sıkıntı ortadan kaldırılıyor. O dosya aynı zamanda sizin yaptığınız uygulamanın bütün çözünürlüklerde çalışmasını sağlıyor. Doğru görünmesini sağlıyor. Yani ben bunu HTC Sensation'a geçirdiğimde de birebir aynı görüntü oluyor. Oranlıyor kendini otomatik. Amazon Fire TV'ye geçirdiğimde de. Tabii şu an o olmadığı için değişimleri gözlemleyebilirsiniz. iPhone 5'te de aynı oluyor. iPhone 4'te de. Bakın 4'te mesela bu yapıştı. Yani o olayı ortadan kaldırmak için var. Şuradan ben iPhone 5 üzerinde çalışmayı seviyorum. Peki şimdilik bu kadar diyelim. Diğer videoda görüşmek üzere. Videonun alt tarafından bahsettiğim config dosyasını bulabilirsiniz. Direkt sürükleyip proje dizinize atarsanız otomatik olarak işinizi görecektir. Kendinize iyi bakın.